Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber MedaBots projesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce bir şeyler söylemek istiyorum. Aslında bundan sonraki tüm videolarımın başında bu açıklamayı yapacağım. Birazdan anlatacağım proje arkadaşlar Binance Smart Chain ağı altında çıkartılmış bir token'dır. Ve bu tokenların arkadaşlar yüzde doksan beşi scam amaçlı çıkmıştır. Bazıları çok büyük yerlere geldikten sonra scam yapar. Bazıları daha projenin ilk mumunda scam yapabilir. Ee, bazıları slow rug dediğimiz elindeki development tokenlerini satarak e, sizleri dolandırabilir, sizlerden para alabilir, e, yatırımınızın erimesini sağlayabilir. Lütfen ama lütfen e, tüm gem projelerini arkadaşlar bir kuşkucu bakış açısıyla yaklaşın. Yani kimse size bir tokeni anlatıyor diye, övüyor diye gözlerinizi kapatıp o tokeni almayın, araştırın, ekibi neler yapıyor, kontratında neler var, alış satışları nereden gelmiş, nasıl olmuş, nasıl bitmiş, bunların hepsini araştırın. Çünkü cebinizdeki para sadece sizin paranız değil arkadaşlar, bu ülkenin parası ve e, özellikle yabancı e, scamlere kaptırdığımız paralar maalesef ülkemizden bu dönemlerde, bu hassas dönemlerde giden paralara tekabül ediyor. O yüzden özellikle rica ediyorum arkadaşlar, lütfen ama lütfen araştırmalarınızı çok iyi yapın. Ki zaten videoda da hızlı bir şekilde projenin nelerine bakmamız gerekiyor, bunları sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi lafı çok uzatmadan MedaBots projesine geçelim. MedaBots projesi nedir, ne değildir, bunlardan e, haberdar olmaya çalışalım. Ben de standart sitesini açtım, sizlerle beraber gitmeye çalışacağım. Hem de size bir proje nasıl incelenir onun yolunu göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada ilk açıldığı zaman şurada buy kısmı mevcut. Burada stake kısmı mevcut. Buy kısmına baktığımız zaman dört farklı swap'ten işlem yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunların tabii ki en çok kullanılanı PancakeSwap ve LBank, SafeSwap ve Fullstrate'den işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Yani ben yatırımcı olarak eğer alacak olsaydım MedaBots'u kesinlikle PancakeSwap üzerinden alırdım. Çünkü neden? Oranın e, yoğurt işini biliyorum. Oraya cüzdanımı güvenli bir şekilde bağlayabilirim. E, cüzdanlarım orada güvenli olur. Bunu biliyorum. O yüzden PancakeSwap üzerinden alım yapardım. Bir diğer tarafta arkadaşlar stake özelliği var. Stake özelliği tabii PancakeSwap üzerinde yok. Çünkü PancakeSwap'ta stake alabilmesi için bir tokenin belli bir meblağlar ödemesi gerekiyor ve belli bir olgunluğa gelmesi gerekebiliyor. Fakat bunların işte yan swap'lerinde staking yapabiliyorsunuz Meda e, tokenlarınızı. Onun da bilgisini verelim. Bunlar da Banker Doge, LBank ve SafeSwap'ta opsiyonları varmış arkadaşlar. Şimdi mesela gidelim. E, Banker Doge'da nasıl bir ekran bizi karşılayacak? Burada bir disclaimer e, geliyor. İşte burada yaşadığınız problemlerden, kayıplardan biz işte e, responsible, e, sorumlu değiliz. İşte size işte yardım edemeyiz vesaire vesaire gibisinden bir uyarı penceresi çıkıyor aslında. Bunu kabul ediyoruz. Daha sonrasında bakınız arkadaşlar, A P I bölümü var burada. Bu yıllık alacağınız faiz miktarı yatırdığınız zaman e, yıllık yüzde dört bir faiz alıyormuşsunuz. Burada e, lock zamanı var arkadaşlar. Ne kadarlık kilitleyeceğinizi seçiyorsunuz. Buradan kaç günlüğüne kilitleyeceğinizi seçiyorsunuz. Daha sonrasında burada işlemleri yaparak staking, unstaking yapabiliyorsunuz. Staking'in olayı da dediğim gibi e, diyelim ki bir miktarda token'ı buraya koydunuz, kilitlediniz ve işte yıllık olarak yüzde yüz dörtlük bir faiz veriyor size. E tabii ki bir yıl sonra veyahut da otuz gün sonra bu proje nerede olur, yaşar mı, yaşamaz mı, bunlar tamamen risktir arkadaşlar ki ben ee, açıkçası çok da uzun süreler elinde tutmaya karşı bir insanım gem projeleri özellikle, çünkü gerçekten dumplanabiliyor. E, tabii farklı yerlere de gelebiliyor. Önümüzde çeşitli işte Shiba gibi, işte Hamster gibi değişik tokenlar da var. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ben size sadece burada bir yüzde yüz dörtlük bir, hatta yüzde beşlik bir A P I oranı verdiğini söyleyebilirim Banker Doge swap'ında. Bu swap ayrıyeten güvenliği hani kanıtlanmış bir swap mı? Tabii ki bunların hepsini de sizin oturup araştırmanız gerekiyor. Eğer buraya bir cüzdan bağlayacaksanız ve buraya bir token atacaksanız. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar her siteye de cüzdan bağlanmaz. E, MetaMask'ı boşaltılmış bir insan olarak söylüyorum sizlere. Çok büyük kayıplar yaşayan insanlar var. Cüzdanlarını ele geçirilip işte içindeki bütün fundları başka e, cüzdanlara aktarılmış insanlar var. O yüzden dediğim gibi tamamen sizin sorumluluğunuzda, sizin riskiniz altında bulunan bir bölümdür burası da. Hemen e, staking özelliğine baktık. Bir staking durumu söz konusu. Staking ne işimize yarıyordu? Eğer e, al sat yapacaksak başka insanların satmasını engelleyebiliyor. Fiyatın yükselmesine sebebiyet verebiliyor diyebiliyoruz.
Bir diğer taraftan buy linki var. Buy linki üzerinden kontrat adreslerini alıp kontratın içine de bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz uzun bir video olacak gibime geldi şimdiden. E, çünkü detaylıca bakmak istiyorum. Şimdi burada CoinGecko bölümleri var. CoinMarketCap bölümleri var. Bunlara bir bakalım. TechRate auditleri var. Geçen gün TechRate auditi almış bir proje Honeypot'a dönüştürdü kendisini. Maalesef üzülerek söylüyorum arkadaşlar. Yani şu audit var ya, aslında hiçbir işinize yaramıyor. Onu sizlere söyleyebilirim. Artık bu auditlerin e, olayı tamamen bitti. İlk başlarda tamam güzeldi. Hani böyle güvenilir firmalar audit alabiliyordu. Şimdi paraya basan herkes audit alıp e, dolandırıcılık yapabiliyor. Maalesef ki böyle bir durum söz konusu. O yüzden her zaman kendimiz bakacağız ve ben size bütün şüpheli ol- olduğunu düşündüğüm noktaları söylemeye çalışacağım tüm videolarımda. Burada aynı şekilde arkadaşlar kendi siteleri üzerinden bir swap e, linki açmışlar. Burada da işte swap yapabiliyorsunuz. Yani B N B ile Meda token alabiliyorsunuz. Daha sonrasında Full Trade bölümünde gerçek fiat money dediğimiz paralarla da alabildiğiniz söyleniyor. Bunları tabii ki de denemeyeceğim. Ee, gerek yok çünkü yani biz bir gem yatırımcısıysak B N B'yi veririz, karşılığında Meda'yı alırız. Hiç öyle şeylere gerek yok yani gerçek parayla Meda almaya bence gerek yok açıkçası. Siz almak istiyorsanız tabii ki deneyebilirsiniz. Burada bir gamification bölümü var. Bu oyun sizi yanıltmasın. Böyle bir görüntü koymuşlar ortaya. Dediğim gibi şüpheci yaklaşmak zorundayız arkadaşlar. Bu oyunun ne zaman çıkacağından bahsediliyor. iki bin yirmi ikinin quarter ikisinde, yani en geç iki bin yirmi iki yılının ortalarında altıncı ayına doğru çıkabileceği söyleniyor. Ee, o zamana kadar proje yaşar mı ölür mü? İnanın yüzde doksan beş oranla bence şahsi fikrim ölecektir. Çünkü dediğim gibi her zaman artık şüpheci yaklaşmaya başlıyoruz projelere. Ki bu sadece bu proje için değil arkadaşlar. Tüm projeler için mizacım artık bu şekilde olacak. Çünkü gerçekten ee, sıkıntılı süreçlerden geçtiğimiz bir dönemdeyiz. Ülkemiz adına da e, kendi bütçemiz, ailemiz adına da bunlara artık dediğim gibi doğru yatırımlar yapmak için her şeyini incelemek zorundayız. Bunu tekrar tekrar sizlere söylüyorum. Ee, nerede kaldık? Şurada kaldık. Token hakkında bilgiler verilmiş burada. İşte oyun içi ürünleri ve fiziksel Metabot, Medabot ürünlerini satın alabileceğiniz bir ortam oluşturmak. İşte gerçek turnuvalara katılıp Medacoin e, bahisleri oynayabileceğiniz bir ortam oluşturmak.
Daha sonrasında arkadaşlar işte çeşitli N F T bu Medabotların parçaları varmış. beş parça işte kask, vücut, ayak bölmeleri vesaire. beş tane parça varmış ve işte dört yüz seksen tane eşsiz bu parçaların kendine has işte eşyaları varmış. O şekilde aktarayım sizlere. Bunlara skin deniyor. Eğer online oyunlara aşinaysanız bileceksiniz zaten. Bunların da N F T'lerinin yapılıp işte bir trading'e açılacağından bahsediliyormuş. Arkadaşlarınızı işte davet ederek coin kazanabileceğinizden bahsediliyormuş. Mesela şuradaki şu coin lafı beni birazcık rahatsız etti. Sen bir site hazırlıyorsun. Bunun bir token olduğunu bilmiyor musun? Yani neden coin ismini burada kullanıyorsun diyebiliriz. Atıyorum. Ee, ya site üzerinde gerçekten arkadaşlar çok ufak detaylar bile niyeti belli edebiliyor. Onu sizlere söyleyeyim. Ee, kimin elinden çıktığını gösterebiliyor. Aynı zamanda bir de site kendini aşağıya atıyor. Fark edecek olacaksınız sizde de. Ee, işte bütün gelecek oyunlarda MedaCoin işte transfer edilebilecek, trade edilebilecek gibisinden bir sistem verilmiş. Toplamda arkadaşlar yüz milyar token varmış. Bunun yüzde onunu e, development için harcayacaklarmış. yüzde onunu video oyun için harcayacaklarmış. E, yüzde on beşini de staking e, olarak harcayacaklarmış gibi gördüm. yüzde on development video oyunu için, yüzde on pardon marketing için, yüzde on development için, yüzde on marketing için, yüzde on beşi de staking ödüllerini dağıtmak için harcayacaklarmış. Bunun bilgisini vermişler burada. Her işlemde yüzde beş tax kesip arkadaşlar bunu likidite pool'una ekleyeceklermiş. yüzde beşi direkt olarak likidite pool'una ekleyeceklermiş. Yani slippage'ımızı yüzde beş yapmamız gerekecek bu token'ı alırken. Onun bilgisine ulaştık burada. Burada da iki bin on yedi yılında Medabot'lar başladı. İşte de-, development başladı gibi bir bilgi vermiş. Ee, adama da sorarlar yani, abi sen kaç yıl olmuş? Bak dört yıl olmuş, dört yılı geçmiş. Hani ne alaka iki bin on yediden bu yana ne yaptın diye sorarlar adama. Bilemiyorum yani hani şu roadmap'leri filan bu kadar iddialı bir proje için birazcık şey geldi bana açıkçası. Bu arada hype vardır arkadaşlar. Yani çok rezalet bir sitesi olan bir proje gerçekten size çok çok kazandırabilir. Maalesef ki böyle bir dünya. İnsanları inandırdığınız zaman çok çok farklı yerlere gelebiliyor projeler. Lütfen dediğim gibi söylediklerimi de yanlış anlamayın. Yani siz elinizde Meda tutan bir kişi olabilirsiniz. Lütfen etkilenip de satmayın. Kendi araştırmanıza göre yapın. Kendi araştırmalarınıza göre satın. Bu şekilde yolunuza ilerleyin arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi yani alma veya satma kararını lütfen benim söylemlerime göre vermeyin. Her zaman kendi araştırmalarınızı yapın. Bunları sizlere söylüyorum. Ee, burada presale'lerden falan bahsedilmiş. Nasıl satın alınacağından bahsedilmiş. Burada da bir tweet, e, Twitter diyorum. LinkedIn hesapları verilmiş arkadaşlar. Ee, bunları tabii ki girip bakabilirsiniz. Bazılarının LinkedIn hesapları var, bazılarının sosyal medyaları var, bazılarının hiçbir şeyi yok. Büyük bir takım olarak burada gözüküyor. Ee, ondan sonra sponsorları vesaireleri varmış. Cosmopolitan otelleri falan. Ya, tabii bilmiyorum ya. Bunları hani büyük yatırımlar yapılacaksa bunları gidip de araştırılabilir. Yani buraya bir logo koymakla olmuyor bu işler. E, doğrulama almamız gerekebilir. Şimdi CoinGecko'ya bakıyoruz. CoinGecko'da bir listeleme meydana gelmiş. CoinMarketCap'te bir listeleme meydana gelmiş. Burada chartlarını görebiliyoruz ki dediğim gibi yani hype'a bağlı demiştim. Bakın gerçekten güzel yerlere çıkmış bir grafik olarak görebiliyoruz burada bunu. Burada bir take rate auditi var arkadaşlar. Hızlıca bakalım. Take rate auditi bu arada çok pahalı bir audit değil. Onu da sizlere söyleyelim. Ee, issue'lara falan bakmayacağım. Burada arkadaşlar bakın şu özellikler çok önemli. Owner privilege diyor ya, owner renounce yapılmadığı zaman neleri değiştirebilir bu adamlar? Projede owner renounce yapıldı mı yapılmadı mı? Ee, ona da bakacağız. Büyük ihtimalle yapılmamıştır. Tax fee'sini değiştirebilirmiş arkadaşlar. Maksimum transaction amount'u değiştirebilirmiş. Fee'den mahrum bırakabilirmiş. Ee, likide eklenecek token sayısını arttırıp azaltabilirmiş. Ondan sonra kitleyebilirmiş ve açabilirmiş arkadaşlar. Ve bu özellik ownership renounce yapılsa da tekrardan e, kullanılabilir bir durumdaymış. Conclusion verilmiş burada, yani hani adamlar şunu diyor arkadaşlar, yani biz burada size fonksiyonların içini okuduk. Ownership renounce yapılmazsa bu adamlar bunları bunları yapabilir, haberiniz olsun diye bir dosya hazırlıyor. Emin olun bu dosyanın çok çok daha detaylısını ben şahsen hazırlayabilirim ve buraya koyabilirim. Dediğim gibi audit şeylerine çok güvenmememiz lazım. Bunu da neden söylüyorum? En son auditli bir firma e, honeypot'a dönüştürdü kontratını. Ondan dolayı söylüyorum. E, yani şuradan da size bir tane örnek vereyim mesela. Nerede bu? E, Şurada diyor ya mesela maksimum transaction amount'u değiştirebilir diyor ya arkadaşlar. Şunu sıfır yaptığı anda alamazsınız, satamazsınız kontratı. Kontrat tamam, honeypot'a dönüştürülemez ama maksimum transaction amount'unu adam burada sıfır yaparsa alamazsınız, satamazsınız. Bu kadar da basit arkadaşlar. Yani o yüzden her zaman dediğim gibi çok açılmamakta bu projelerde fayda var. Hırslı şekilde davranmamanız gerekir. Ee, TechRate auditinden baktık. Eğer bir firmanın şey bir token'in auditi yoksa nereden bakacaksınız kontrat kodlarına? Şuradan bakacaksınız arkadaşlar. B S Scan üzerinden ki kontratın bir kopya kontrat olduğunu burada görebiliyoruz. Bakın iki kere submission yapılmış kontratta. Bunlar da hoş şeyler değil maalesef. Bu direkt kontratın copy paste olarak ikinci kez çıkartıldığını ve bir gün arayla çıkartıldığını gösterir arkadaşlar. Yani şu önemli bir detay. Bunu nasıl atladılar bilmiyorum. Ayrıyeten Solidity sıfır altı ile yazılmış eski bir Solidity diliyle yazıldığı için de bu dönemde gerçek bir Solidity developer bu seviyeyi kullanmaz. Büyük ihtimalle copy paste bir kontrat olduğunu buradan da anlayabiliyoruz. Burada arkadaşlar e, kontratın altlarına indiğiniz zaman fonksiyonlar belirir. Bu fonksiyonlar da işte e, şu TechRate auditinde gördüğümüz fonksiyonlardır. Bakın burada ne diyordu? Exclude from fee diyor. Mesela maximum transaction amount diyor ya. Bakınız şimdi burada çıkacak önümüze bunlar. Exclude, transfer excluded falan var. Bakın arkadaşlar, bu fonksiyonlar işte demiş olduğum gibi audit firmasının gözüne takılan e, fonksiyonlar. Bunları daha kolay nereden bakabiliriz peki? Write contract kısmından bakabiliriz. Burada bakınız arkadaşlar, e, daha fazla özellik var. Şimdi mesela audit'in yakalamadığı yerler var burada. Kaç tane yakalamış audit? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane özellik söylemiş audit bize. Bakın burada on dokuz tane, yirmi tane hatta özellik var. Bak, tax fee'yi değiştirebiliyor. Swap Liquidify Enabled yapabiliyor. Bu da e, kötü niyetli kullanılabilecek bir özelliktir. Max Transaction Percent'i, Max Transaction Amount'u değiştirebiliyor. Liquidity fee'sini değiştirebiliyor. Ownership Renounce yapabiliyor. Kitleyebiliyor. Ee, including reward, reward'a geri ekleyebiliyor. Exclude etti. Yani bu kişi reward almasın diyebiliyor. Daha sonrasında vazgeçtim. Evet, bu kişi reward alsın diyebiliyor. Ee, burada exclude from fee var. yüzde beşlik fee'den mahrum bırakabiliyor. Böyle özellikler mevcut arkadaşlar kontrat kısmında.
Bunların da ee, bakabileceğimiz başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bütün her şeye baktığımızı düşünüyorum açıkçası. İşte CoinMarketCap'e vesaire sokmuş adamlar zaten. Binance Smart Chain, burada PooCoin e, chartlarına bakarsınız. Girmek isterseniz girersiniz arkadaşlar. LBank'le e, Z T diye iki tane borsada da listelendiğini görebiliyoruz. Confidence'ı LBank'in yüksekmiş arkadaşlar. Onları da size bilgisini verelim. Bu token hakkında benim açıkçası araştırmalarım bu kadar. Dediğim gibi yani kendi riskinizi alarak yatırımlar yapabilirsiniz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.